Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili öğrencilerim, değerli velilerim. 2024 bursluluk sınavı başvuruları 13 Şubat itibariyle başlayacak ve hemen sınav başvurusu bittikten sonra, daha doğrusu sınav başvurusu başladıktan neredeyse 2 ay, 2,5 ay sonra da hemen sınava gireceğiz. Çok sıkışık bir takvim var. Öğrenciler daha bursluluk sınavına çalışmaya tövbe başlamadı bile. Dolayısıyla sınava ne zaman başvurular başladığında öğrenciler de o zaman çalışmaya başlıyordu. 2024 bursluluk sınavında birçok öğrencimiz belki de çok az çalışmayla sınava girecek. Bu senenin güzel bir haberini sizinle paylaşacağım. Sınava başvuru kolaylaştı. Ne demek istiyorsunuz hocam diyeceksiniz. Sınava başvuru kolaylaştı derken neyi kastediyorsunuz? Bu sene daha çok öğrenci başvuru yapacak sınava. Daha çok öğrenci bursluluk sınavına girebilecek. Geçen sene gelir barajına takılıp bursluluk sınavına giremeyen öğrenci bu sene bursluluk sınavına girebilecek. 2023 bursluluk sınavında gelir barajı 46.000 TL idi. 2024'te bu 111.600 TL'ye çıktı. Normalde bunun yaklaşık 60.000, 70.000, hadi en fazla 80.000'e çıkması gerekiyordu normal verilere göre, ama bu sene Milli Eğitim Bakanlığı bunu çok fazla arttırdı. Bu da şu anlama geliyor. Geçen sene geliri yüksek olan öğrenciler de bu sene bursluluk sınavına girebilecek. Bu 46.000 nedir? 111.600 nedir? Bunları şimdi size detaylı olarak açıklayacağım. 3 farklı öğrencim bize sormuş. Hocam bizim maaşımız şu kadar, biz bursluluk sınavına girebilir miyiz diye sormuş. Ayrıntılı olarak sizlere bunları anlatacağım. Hadi gelin başlayalım. Bir kere şunu söylemiş olalım ilk başta. Bursluluk sınavına girmenin tek bir kriteri var. Her öğrenci başvurabilir. Gelir barajına takılmayan her öğrenci bursluluk sınavına girebilir. Dolayısıyla ikinci bir kriter yok bursluluk sınavına. Başka kriterler de var tabii ki, işte devlet okulunda okuması, açık öğretimde okumaması vesaire vesaire, yabancı uyruklu öğrenciler olmaması gibi. Ben şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde normal okullara giden öğrencilerden bahsediyorum. Özel okula giden öğrenciler de bu sınava girebiliyor ama kazanırsa devlet okuluna geçtiğinde bursunu alabiliyor. Bunu da söyleyelim. Normal şartlarda ikinci bir kriter yok gibi bir şey yani. Hani ufak tefek çok özel kriterler var ama biz gelelim şimdi gelir kriterinden nasıl muaf olacağız, nasıl bu kriteri aşacağız, bununla ilgili size bilgi vereyim. İlk olarak hocam benim babam şu anda şu kadar maaş alıyor. Hocam işte 40 bin maaş alıyor. Hocam ben bu sınava girebilir miyim? Böyle bir soru olmaz. Niye? 2024 yılına ait geliri bize sormuyor. Milli Eğitim Bakanlığı 2023 yılına ait geliri bize soruyor. Bunu unutmayalım. Yani biz gelir hesaplaması yaparken velimizin, annemiz ya da babamızın 2023 Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık ayı maaşlarını hesaplayacağız. 2024 Ocak, Şubat, Mart bunlar bizi ilgilendirmiyor. Şunu da unutmayalım. Mesela babası memur olanlar, annesi memur olanlar ya da işte Buna benzer başka yerlerde çalışanlar 2023 Ocak ayından işte Haziran ayına kadar bir maaş alıyor. Temmuz'da maaşına zam geliyor. Temmuz'dan sonra başka bir maaş alıyor. Temmuz'dan Ocağa kadar başka bir maaş alıyor. Dolayısıyla hesaplama yaparken bu zamları da dikkate alarak biz yapacağız bu hesaplamayı. Ama biz şöyle yapalım. 2023 yılında sabit 20.000 TL Ocak'tan Aralık'a kadar 20.000 TL maaş alan bir aile olsun. Anne ya da baba. Burada anne baba iki çocuk yaşıyor bu ailede. Şimdi bu çocuk sınava girebilir mi giremez mi? Bunu nasıl hesaplayacağız? Bakın 2023 gelirini söylüyorum. 2023'te sizin aylık geliriniz 10.000 liraysa 10.000 lirayla hesap yapacaksınız. 2024'ü hiç karıştırmayacaksınız. Bu ailede 4 kişi yaşıyor. Bu ailenin yıllık kişi başına düşen gelir miktarını hesaplıyoruz. 20.000 çarpı 12 ne yapar? 240.000 yapar. Sonra bu 240 bini 4'e bölüyoruz. Niye? Çünkü bu ailede 4 tane fert yaşıyor. Kişi başına ne düştü 240 bin 4'e bölersek 60 bin çıktı. Biraz önceki bizim gelir barajımız neydi sevgili çocuklar, değerli veliler? Gelir barajımız 111.600'dü bakın. Burada 60 bin çıktığı için bu öğrenci sınava girebilir. Bakın girebilir. Hemen gelelim bir diğerine. 30.000 maaş alsın bu da bakın. 20.000'den 30.000'e çıktı maaşımız. 2023'te sabit Ocak'tan Aralık'a kadar 30.000'le bu öğrenci, bu veli çalışmış olsun. Ha şöyle olsaydı Ocak'tan Haziran'a kadar 30.000, Haziran'dan işte Temmuz'dan Aralık'a kadar 40.000'le çalışsaydı biz o zaman hesaplamayı buna göre yapardık. Biz sabit 30.000'le çalıştırdık. 30.000 çarpı 12 360.000 yaptı bakın. Böl 360.000'i 4'e 90.000. 111.600 TL'yi geçmediği için 2023'te 30.000 lira maaşla çalışan bir insan daha girebilir. Yani öğretmen çocukları önceden giremiyordu bursluluk sınavına. Dolayısıyla mesela bu sene girebilecek örneğin. 30.000 TL maaşla 2023'te çalışan bir öğretmenin çocuğu, iki çocuğu varsa girebilecek. 3 çocuğu varsa girebilecek. 2023'te 40.000 TL maaşla çalıştığını varsayalım ailemizin. Bakın 40.000 çarpı 12 480.000. Böl 4'e bu aile 4 kişilik olduğundan 120.000 TL yapıyor bakın. 111.600 TL barajını geçtiği için işte bu öğrencimiz de sınava giremeyecek bu sefer de. İşte kriterimiz bu şekilde olacak. Biz hesaplama yaparken aylık gelirimizi 12 ile çarpacağız. Onu da ailedeki kişi sayısına böleceğiz ve toplamı bulacağız. 111.600'den aşağıdaysa biz sınava girebiliriz. 111.600 TL'yi 1 lira bile geçse bu sınava giremiyoruz. Biz buradan şu anlam çıkıyor. Geçen sene sınava giremeyen birçok öğrencim bu sene gelir barajından dolayı takılmayacak ve onlar sınava girecekler. Ve bu sene bursluluk sınavına daha çok öğrenci girebilecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.